Merhaba arkadaşlar. Bugün Gökçetepe Tabiat Parkı'ndayız. Burası Edirne'nin Keşan ilçesinde bulunuyor. Çok güzel bir yerdeyiz. Neden çok güzel diyorum? Çünkü mavi ve yeşilin bulunduğu bir noktadayız. Trakya'nın Ege kıyısı olan Saros Körfezi'ndeyiz. Buraya günübirlik gelebilirsiniz. Çadır kurabilirsiniz veya karavanla konaklayabilirsiniz. Ama buraya gelirken yanınızda mutlaka bir sinek ilacı ve güneş kremi getirin. Özellikle yazın geliyorsanız. Çünkü bol sinekli oluyor. O zaman Gökçetepe'nin geri kalanını birlikte gezelim. Ağaçlık alanlarda çadır kurulabiliyor. En azından gölge olması için bu güzel bir detay. Onun haricinde bu alanlarda elektrik var. Uzatma kablonuzu yanınıza getirirseniz o elektriği kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu tesis içerisinde duş, tuvalet, su gibi ihtiyaçlarınızı da karşılayabilirsiniz. O zaman sahil tarafına doğru gidelim. Evet, şu an deniz kenarındayız ve deniz kenarında görebileceğiniz gibi kahve içebileceğiniz, dondurma yiyebileceğiniz veya yemek yiyebileceğiniz mekanlar var. Hatta alışveriş yapabileceğiniz bir market bile var. Öyle şirin bir yer. Birazdan denize doğru da gideceğiz zaten. Evet arkadaşlar, bir tane ice latte aldık. Bunun da fiyatı 125 liraymış. Hatta tüm kahveler 125 lira. Yani normal fiyat ya bence yazlık bir yer için. Şöyle. Evet, burayı iskele yapmışlar. İnsanlar buradan denize atlıyor. Bence gayet güzel düşünülmüş bir şey. Ve su gerçekten cam gibi arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız bir? Ama normal yani, burası Saros Körfezi oluyor. Trakya'nın Ege'ye kıyısının olduğu yer. Gördüğünüz gibi müthiş bir deniz var ya. Pırıl pırıl gerçekten. Yeşille mavinin buluştuğu bir yerdeyiz aslında. Biraz daha ileri gidelim. Şu ileride insanların denize atladığı yer. Orası biraz daha derin. 2-2,5 metre falan derinlik var. Burası bile pırıl pırıl ya. Ki bugün biraz rüzgar var. Deniz dalgalı olmasına rağmen tertemiz.
Evet, denizde biraz yüzdükten sonra karnımız acıktı. Bir yemek yiyelim dedik. Bir kaşarlı tavuklu dürüm, bir tane cheeseburger, bir limonata, bir tane de kola sipariş verdik. Cheeseburger biraz ufak gibi geldi gözüme ama yani fena değil. 430 lira gibi fiyatı var. Tabi tatil yerleri biraz pahalı olabiliyor. Neyse, en azından şu manzaranın yanında, deniz kenarında yemek yiyerek kendimizi <laughs> avutacağız. Tesisin içinde eğer ilgilenenler olursa sporları merkezi de var. Hatta fiyatlarına da bir bakalım isterseniz. Zipline 300 TL, Yunus 600 TL, deneme dalışı 1000 lira, banana muz kişi başı 300 lira, Ringo 600 lira tek kişiymiş, Kano 250 lira kişi başı, Kano ikili de 400 lira. Evet, şuralarda konaklayabileceğiniz çadır mı artık otağı mıdır nedir bilmiyorum. Bu tarz şeyler de yapmışlar. Bunlara gelip konaklayabiliyorsunuz. İnsanlar buraya karavanıyla da geliyor. Sadece çadır vesaire değil. Bakın şöyle de göstereyim. Bir sürü karavan var.